Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us'ın e, yeni güncellemesini tanıtacağım size. Yeni güncelleme öyle bomba özellikler geliyor. Nasıl özellikler derseniz hemen aklımda olanları söyleyeyim şu an. Bir, anonim olarak oylama yapabiliyorsunuz. İki, task bar var, şu sol üstte var ya, o başımızın belası, hani imposter olursak e, fake görev yapmamız gerekiyor biliyorsunuz yakalanmamak için. Orada taskbar'dan bazen yakalanıyoruz. Onu komple kaldırmışlar. O harika olmuş. Ve birkaç tane daha yenilik var. Hepsini size anlatacağım. İlk önce bu oyunu, e, bu güncellemeye erken erişmek isterseniz, çünkü daha public olarak yayınlanmadı, E, beta sürümüne girmeniz gerekiyor. Sadece Windows'larda oluyor. E, nasıl olacak derseniz hemen O B S, hmm, Steam'inizi açıyorsunuz. Kütüphanenize girip oyunu da sağ tık özellikler diyorsunuz ve özellikler penceresinde betalara giriyorsunuz. Betalarda gitmek, girmek istediğiniz betayı seçin diyor. Orada açılır menüyü açıyorsunuz. Public beta'yı işaretleyip tamam diyorsunuz. Küçük bir güncelleme yapıyor. O güncellemeden sonra bu özellikler size gelmiş oluyor. İstediğiniz zaman eski sürümüne geri dönebiliyorsunuz. Yani herkese yayınlanmış olan sürümüne geri dönebiliyorsunuz. Şimdi size dilerseniz özelliklerden bahsedelim. Buralarda pek bir şey yok. Yine oyun kurma falan aynı. Şuradan bir Create a Host diyeyim. Ayarlara bakalım. Bu arada AkMaster T V Twitch'teki adım. Eğer takip ederseniz e, AkMaster T V adıyla Twitch'te yayın yapıyorum. Takip ederseniz oradan da sevinirim. Bu videoda abone olup beğenirseniz bu tür videoların devamı da gelecek arkadaşlar. Create a Game diyoruz. Buralarda pek bir şey yok. Şurada chat kısmı var. Bu var mıydı önceden hatırlamıyorum. Other'daysa bunu İngilizce yapın. Ee, daha çok kişi gelecektir. Max Player on diyoruz. Tamam. Confirm diyoruz. Şimdi e, hemen ayarlarımıza bakalım yeniliklere. Bu renklerde bir yenilik ben göremedim. Ee, burada şapkalar falan zaten Steam'den aldığınızda bedava. Burada petler var. Eğer e, D L C aldıysanız zaten geliyor bilirsiniz. Skinlerde de bir şey yok. Şimdi geldik arkadaşlar oyunun en güzel yerine. Şimdi bu ayarları da bir kısaca geçeyim. Recommended Settings. Önerilen ayarlar. Buna basarsanız ayarları otomatik, yani oyunun yapımcısının ya da herhalde en çok kullanılan ayarlara getiriyor. Confirm Ejected, eğer katili asarsanız uyarı veriyor. Anlıyorsunuz katili astığınızı. E, bunu kapatıyoruz. Yani ben kapatıyorum. Emergency Meetings, e, acil durum toplantı sayısı. Emergency Cooldown, bu acil durum toplantısında kaç saniyede bir basılabileceğini gösteriyor. Discussing Time, tartışma süresi. Voting Time, oylama süresi. Yani otuz saniye tartışıyorsunuz, oy veremiyorsunuz. Sonraki doksan saniyede de oy verebiliyorsunuz. İşte burası Anonymous Votes. Yani bunu işaretlerseniz arkadaşlar kimin kime oy verdiğini göremiyorsunuz. Mesela yeşilsiniz, kırmızıya oy verdiniz. Oyunuz gri olarak gözüküyor. Ve arkadaşlarınız kesinlikle bunu anlayamıyor.
Yani konuşurken arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz veya e, trolleyebilirsiniz veya işte sahte kişiye oy atabilirsiniz bununla katilseniz. Bu yeniliklerden bir tanesi. Player Speed zaten vardı. Oyuncu hızı. Crewmate Vision, e, Crewmate'lerin görüş alanı. Imposter Vision, katillerin görüş alanı. Kill Cooldown, katillerin e, kaç saniyede bir kesebileceği. Mesela bir kişiyi kestikten sonra kırk saniye bekleyecek. Kill Distance Short, yani katil ne kadar uzağındaki kişiyi kesebilir. Bunu short yaptım çünkü yani short olarak kullanılıyor bu. E, yani çok dibindeki kişiyi kesebiliyor. Visual Task, bu da bazı görevlerde animasyon çıkıyor. Bu da katilin yakalanmasını sağlıyor. E, bunu da kapattım ben. Oyunlarında bunu kullanıyorum ki zor olsun. Taskbar Updates, işte bu. Taskbar güncellemeleri, yani sol yukarıdaki görev barının güncellemesi. E, bunu never yaparsanız komple kaybolur. Meetings yaparsanız herkesin yaptığı görev toplantıda birden artar. Bunu yaparsanız da always her zaman gözüküyor. Zaten e, always var sadece. E, beta'ya geçmediyseniz. Bunu ben never önerebilirim. Aşırı zor olur. İsterseniz de meetings yaparsanız görevlere devam ediliyor mu edilmiyor mu anlamak için. Bu e, never ile meetings arasında pek bir fark yok. Never'da hiçbir zaman gözükmüyor. Common tasks, e, bu da görevler, uzun görevler, kısa görevler. Buralarda pek bir değişiklik yok. Ve şimdi lobi kurdum arkadaşlar. Bir insanların gelmesini bekleyeceğim. Bunları bir de oyundayken görelim. Şuradan odamızı açıyoruz ve insanların odamıza gelmesini bekliyoruz. Ee, ben e, şey yaparım büyük bir ihtimalle bu kısımları keserim çünkü sizin de benimle beraber beklemenize gerek yok. Gerçekten harika bir güncelleme olmuş. Oyundaki zorluğu aşırı derecede arttırmış bir güncelleme olmuş. Bakalım şimdi beklemeye koyulalım. Evet arkadaşlar. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. on kişiyi bulduk. Şimdi başlıyoruz. Beta olduğu için oyuncu bulması bayağı zor oluyor. Bakalım başlıyor. Kim geliyor? Crewmate geldi. Crewmate is görev. Bakın görüyorsunuz taskbar yok. Şuradan haritamızdan bakıyoruz. Görevlerimizi yapıyoruz. Taskbar olmadığı için artık bu görevlerin süresinden mi bilirler, nesinden bilirler bilemiyoruz. Artık katilleri bulması bayağı zorlaşacak. O taskbar yüzünden suçsuz yere asılan o canlar artık olmayacak. Katillerin işi birazcık kolaylaşıyor, birazcık da zorlaşıyor. Çünkü o taskbar yani katillerin de işine yarayabilir. Hani şey diyebilirdi katiller de, hmm, bu kişi görev yerine durdu ama taskbar artmadı deyip masum birini de astırıyor olabilirdi. Meetings yapıyorlar. Şu an e, konuşmalara bakacağız. Kimmiş? Blue Hack. Evet, hileyle girmiş birisi. Yani şu oyunda bile yani şu Evet, açılsın. Maviye gönderelim artık. Yalan atıyorsa da yapacak bir şey yok. Herkes maviye verdi büyük ihtimalle. Bakın oylama yapıyoruz. Oylama gözükmüyor. Ha, şu oylama burada gözükmüyor zaten. Pardon pardon. Burada zaten gözükmüyor. Şu an oylama gri olarak gözükecek. Bakın herkes gri. Gördünüz mü? Kimin oy verdiği gözükmüyor. Herkese şu gri olan oy atmış gibi oluyor. Burada da güzel muhabbetler dönecek. Gerçekten güzel bir güncelleme olmuş. Yakında tüm açık versiyonlara da gelir. Herkes oynayabilir. Oynanabilir olur herkes tarafından. Videonun başında e, beta sürümünü nasıl geçebileceğinizi göstermiştim. Şimdiden arkadaşlarınıza o, o e, nasıl geçebileceklerini söyleyip oynayabilirsiniz. Bir de beni bir kesseler, böyle bir melek modu gelmiş galiba. Melek modu diye bir şey okumuştum. O nasıl bir şeymiş ona bakacağız. E, zaten ölüyken görev yapıyorduk ama e, o kısımda da bir güncelleme geldi sanırım. E, bu videoda onu da göstermeye çalışacağım size. Eğer kesilirsem tabii ki. Yani oyunun zevkini mahvediyorlar arkadaşlar. Böyle katil olamayanlar çıkıyor. O yüzden arkadaşlarınızla girmekte fayda var. üç kişi kalmış zaten, bir tanesi katil. Ben değilim. Artık rastgele bir oylama yapacağız. Bence Apple ee, adamı ben olsam, Apple yerinde olsam adamı keserdim bu arada. Meeting'e basmazdım. O yüzden turuncuyu oynayacağım. Ay, hmm. Turuncuya vereceğim bakalım. Bunlar kendi aralarında konuşuyorlar herhalde. Verdik turuncuya. Kim çıkarsa. Ya zaten verdik, daha boş boşuna niye konuşuyorsun turuncu? Ver oyunda, oyun bit iki türlü de bitecek zaten, her türlü bitecek oyun. Ve kazanmışız. Size melek modunu da göstereceğim. Ben videoyu yine burada ha, durdurmayayım. Hızlı gelecekler galiba. Eğer şöyle biraz bekleyelim. Eğer de olmazsa ben yine videoyu durdurayım. Sonra on kişi olduğumuzda tekrar açayım arkadaşlar. Evet, aynen, galiba hızlı dolmayacak. Ben videoyu burada durduruyorum arkadaşlar. Hemen on kişi geldiğinde devam edeceğiz.
Evet, tekrardan on kişi olduk. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bir crewmate olup şu melek modunda size göstermek istiyorum bu videoda. Evet, crewmate olduk. Hemen bir, bir kesseler. Katil olamayanlar yine çıkıyor. Evet, taskbar ilerlemediği için artık şu yeşili oylayalım. <laughs> Light green müthiş İngilizcemizde. Açık yeşil dedik. Bakalım. Verin gitsin. Yalandan yere basıyor. Belli ki spamlayacak. Ya da basmaz öyle. Hatta ben o adamı direkt atabiliyorum da zaten oyundan. Hı. Tıp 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 tıp. He was ejected. F. Hı. Kendimi kestirtmeye çalışıyorum. Bir kesse de. Ah. Where? What? Why? Aslında adam konuşmuyor kesinlikle. Kime konuşmayan? Cengiz. Pink öldürdü. I think Blue went.
Pembe bekledi bekledi. Bir saatten beri niye böyle bir info vermedi? Tabii ki de inanmıyoruz. Yani direkt basılır basılmaz yazabilirdi. Mavi neyi bekliyor onu bilmiyoruz ama. Ama kırmızı da onu savunduğuna göre ikisi de katil olabilir. Bakalım kim çıkacak katil. Ya bunu çok uzun yapmışız ya. Mavi ile pembe şu an e, aynı kişiye oy verecek büyük ihtimalle. Oradan katil olduklarını belli edecekler. Aynı kişiye vermediler. Pembe boş atmış. Ölmek istiyorum. Bu sefer de ölemiyorum. Abi katil sen kes ya. Video çekiyoruz hacı. Hı, güzel. Tamam. Kesilmeyi başardık. Oyun bitmese bari. Buraya yazdıklarım şu an ölü chatine gidiyor. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Yerlerde bir değişiklik yok. Evet, kıyasıya bir oylama geçiyor.
Abi şansımıza inşallah <laughs> iki katil kalmamıştır yani oyun bitecek yoksa. Yok böyle bir şanssızlık ya. Şurada bir şey göstereceğiz video için. Excuse time. Çok fazla. Tamam. Hadi hacı kes, sen katilsindir ya. Gel bir kes. <coughs> Kimse oy kullanamadı. Düşürdüğüm farkında değiller galiba. Şeyde saymadı. Brıp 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 ediyordu. Onları kapatmışlar. Ne yapmışlar? Herkes bir şoka girdi şu an. İki katil de yaşıyor zaten, double kill atıp bitirecekler büyük ihtimalle. Katiller çıkmaz yani.
Bu elde melek olamadık. <laughs> Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza gelirseniz beraber de oynayabiliriz. Videonun aşağısında açıklama kısmına ekleyeceğim Discord sunucumuzu da. Oradan Twitch kanalımızı takip ederseniz yayında sizlerle de Among Us oynarız. Şu upload görevi çok değişik ya. Ben de derken yani hiçbir şey gözükmüyor. Tam kurbanlık oyun. Melek olduk. Burada bir değişiklik göremedim ben. Yani bunun için boşu boşuna beklemişiz. Neyse şimdi o kadar laf ettik, öldük diye çıkmayalım oyundan. Bu arada arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, aşağıdan videoyu beğenir seniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Değişiklikler hakkındaki görüşlerinizi aşağı kısma yazarsınız arkadaşlar.